Cep telefonlarında V P N nasıl kullanılır, nasıl yüklenir onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi evet, şuradan bende kurulu ama size sıfırdan anlatayım. Şuradan Google Play'e giriyorsunuz. Orbot Tor Proxy yazıyorsunuz. Ben de internete bağlı değilsiniz demesine rağmen fakat internete bağlıyız. Neden göremedik acaba diye bakıyoruz. Burada bir sorunumuz var. Önce onu halletmemiz gerekiyor. Wi-Fi'miz kapanmış. Evet, Wi-Fi'mizi açalım. Okey. Wi-Fi şuraya geliyoruz. Orbot Tor Proxy programını Google Play'den indiriyoruz. Ben de inmiş olduğu için bu şekilde görüyorsunuz. Var. Size de inecek ve şu şekli göreceksiniz. Ondan sonra cihazınızda V P N kipi bölümünü açık tutmanız lazım. Açmak istediğiniz zaman, eğer kapatmak isterseniz de buradan otomatik açarsınız. Açtıktan sonra şuradan hangi ülkeyi seçmek isterseniz geniş bir ağ sunar size. Bu ülkeler üzerinden bağlanabilirsiniz. Ben Almanya dediğimde şu an cihazım Almanya üzerinden internete bağlanmış durumda. Buradan çıkıyoruz. Geliyoruz şuraya. Ayarlar. Ayarlar bölümünde gördüğünüz gibi şuradan bunları göreceksiniz. Evet, burada V P N var. V P N bölümünde görmüş olduğunuz şekilde bağlı ve kullanılır olduğunu şu şekilde net bir şekilde buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, mobil cihazımıza V P N yükleyerek yurt dışı üzerinden sitelere ya da yasaklı sitelere ya da işte ülkemizden erişimi yasaklanan sitelere bu şekilde girişler yapabilirsiniz V P N kullanmak vasıtasıyla. Bunu da göstermiş olalım. Görüşmek üzere.